Etiket atmak istiyorsa siz de gönderebilirsiniz. Ama çok kişi göndermesin. iki üç kişi göndersin ki ben göreyim abi. Herkes gönderiyor, hepinizinkine yetişemiyor. Instagram üç yüz otuz bin takipçisi olan hesap Berat diyecek. Yağ içmeyecek abi, sadece cezayı izleyin. Ceza nasıl verilir? İzleyin abi. Biz bir kere onun moralini bozduk. Abi şimdi hediye atmayın. Sizden tek ricam hediye atmayın. Eldivenlerimizi de saklayalım abi. İki tane eldivenimiz. Biri Muhammed Doğan'da var. Muhammed seni takip aldım kral. Biri de Azado'da var. Eldivenler her zaman üçüncü dakika arkadaşlar. Üçüncü dakikaya kadar hiçbir şey atmayın. <clears throat> Cezayı izle bak. Sadece bu cezayı izle kral.
Haber var. Er.
Dünya tarihinde yapılmamış ceza yaptıracağım sana. Aga.